Hava kalitesi halkın mutluluğuyla doğrudan ilişkili.
这是二零二 二年的一天，我们根据 环境监 测卫星数据还原了中 国大气情况，山地平 原清晰可见。
Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping bir konuşmasında halkımıza mavi gökyüzü ve parlak yıldızları geri vermeliyiz demişti. Çin Komünist Partisi on sekizinci Ulusal Kongresi'nden bu yana mavi gökyüzünü yeniden sağlamak için Çin'de endüstriyel yeniden yapılanma, temiz enerji kullanımı, sonbahar ve kış aylarında hava kirliliğini önleme çabalarını sürdürdü.
我们把时间拉 回到十年前，很多地方 被一层灰色笼罩。记者调取了二零一三 年全国七十四个 城市的空气污染浓度监 测 数据，这每一个 球代表了一个城市的空气污染年平均 浓度。
Her gün daha da artan mavi gökyüzü sayısı Çin halkına gerçek mutluluğu getiriyor.
这条警 戒线代 表着空气质量是否达标。
iki bin yirmi iki yılının bir günü çevre inceleme uydularından alınan istatistiklere göre Çin'in atmosferik koşullarını restore ettik.
当 时只有三个 城市在警 戒线以下，而污染最为严重的十个城市中，有七个 来自河北。
Dağlar ve ovaları açıkça görebiliriz. Ancak on yıl önce birçok yer gri bir katmanla kaplıydı.
唐山，河北 最大的 钢城，钢产量占全国的八分 之 一左右。
Muhabirimiz iki bin on üçte yetmiş dört şehrin hava kirliliği verilerini elde etti.
在金 溪钢铁厂，借助卫星拍 摄的图片，可以清晰地看到，十年前厂 区上方蒙着 一层铅灰 色的尘雾，而到 了二零二一年三月，厂区、厂房、配 套设施清晰可见。
Ekrandaki her top bir şehirde ortalama yıllık hava kirletici konsantrasyonunu temsil eder. Bu kırmızı çizgi hava kalitesinin standarda uygun olup olmadığını gösteriyor. O dönem sadece üç şehrin hava kalitesi standart seviyesindeydi.
十年来究竟 发生 了什么？
Hava kirliliğinin en yoğun olduğu on şehirden yedisi Hebei eyaletindeydi.
在这家钢铁厂的 焦炭料场，十个 红外监测仪、十 五个雾炮、两千五 百个喷雾筒正二十四小时 坚守，一旦发现 粉尘超标，立刻 喷雾抑尘。
Taşan, Hebei eyaletinin en büyük çelik üretim şehri ve Çin'in toplam üretiminin yaklaşık sekizde birini oluşturuyor. Jinshi Çelik Grubu. Uydular tarafından çekilen resimlere bakıldığında on yıl önce Jinshi Çelik Grubu'nun yukarısında kurşun grisi bir toz sisi olduğu görülüyor.
炼铁高炉车间， 出铁口被 封闭在集尘笼内，超大 功率风机将 烟 尘一网打尽。
Mart iki bin yirmi birde ise fabrika ve diğer tesisler açıkça görülebilir noktaya geldi.
超低排 放智能管控 平台对两千六百一 十九个尘源排放点 进行 全天候全流 程监测。
on yılda ne değişti? Grubun kok kömürü deposunda yirmi dört saatte durmadan çalışan on adet kızılötesi dedektör, on beş adet su püskürtücü top ve iki bin beş yüz adet püskürtücü havadaki tozun standardı aştığı tespit edildiğinde hemen toz ve dumanı kontrol etmeye başlıyor.
而金溪钢铁所 在的河北省，十三五期间，压减 的钢铁产 能占了 全国的三分之一。
Yüksek fırının demir çıkışı toz kapağının içine yerleştirilir ve ultra güçlü fanlar tüm tozu yakalayabilir.
与 之相对应的是，河北 P M 二点五 平均浓 度由二零一三年 的一百零八微克每立 方米 减少到二零二一年的三十八点 八微克每 立方米。
Ultra düşük emisyonlu akıllı yöntem sistemi iki bin altı yüz on dokuz toz kaynağı noktasını tüm hava koşullarında ve tüm süreç boyunca izler. Hebei Jinshi Çelik Grubu Çin Komünist Partisi Komitesi Sekreteri Yu Lifen.
同样是在 河北，过去十年，工 业排放在降低的同时，能 源结构 也在越来越清洁。
Grubumuzun mevcut ana hava kirletici emisyonları iki bin on iki yılının onda birine eşdeğer. Geçmişte beyaz gömlek giyemezdik.
这些不断 上升的光柱是十 年间全国各地不 断增长的风电、光伏 发 电装机。
Ancak şimdi genel olarak beyaz gömlek ve mavi üniforma giyiyoruz diye konuştu. iki bin on altı iki bin yirmi döneminde Hebei Eyaleti çelik üretim kapasitesini azaltırken eyaletteki hava kirliliğini ölçen P M iki nokta beş değeri iki bin on üçte metreküp başına yüz sekiz mikrogramdan iki bin yirmi birde metreküp başına otuz sekiz nokta sekiz mikrograma düştü.
曾 经雾霾严重的 华北地区，十年增长超四倍。这十年，我 国可再生 能源的装机 发电量稳居 世界第一。如今，我们用 的 每三度电中就有 一度是 清洁电能。我们 把全国三百 三十九个地级及以上城市公布的优良天数进行了整理，发现和二零一五年相比，二零二 一年 每个城市 的蓝天数平均增增加了三十九天。
Geçen on yılda Hebei eyaletinin endüstriyel emisyonları azalırken enerji yapısı giderek temizleniyor. Bu yükselen ışıklar on yıl içinde ülke genelinde artan rüzgar enerjisi ve fotovoltaik enerjisi kurulu kapasitesi anlamına gelir.
我们对网络 搜索平 台的数据 进行整理，发现，从 二零一八年起，雾 霾的搜索频次和热度双双下降，二零二二 年已经降至最低点。
Bir zamanlar çok tozlu olan Çin'in kuzey bölgesi on yılda dört kattan fazla büyüdü. Bu on yılda Çin'de yenilenebilir enerjinin kurulu kapasitesi ve elektrik üretimi dünyada birinciliği korudu.
如今，空气好了，看星星成 了生活 中的小确幸。
Şu anda Çin'de kullanılan her üç kilowatt saat elektrikte bir kilowatt saat temiz elektrik var.
在 旅游平台上，截 至二零二二年七月，星 空酒店与民 宿的 整体数量已 经比二零一 三年增长十倍多。
Çin'in üç yüz otuz dokuz kentinin açıkladığı iyi hava günleri sayısına göre iki bin on beş ile karşılaştırıldığında şehir başına düşen mavi gökyüzü sayısı iki bin yirmi birde ortalama otuz dokuz gün arttı.
繁星 闪烁，蓝天 白云，这背后 印证的正是中国打赢污染防治攻 坚战的坚定决 心和不懈努力。
Arama platformlarındaki verilere baktığımızda iki bin on sekizden itibaren sis kelimesinin arama sıklığı ve popülaritesi düştü ve iki bin yirmi ikide en düşük noktaya ulaştı. Bugün hava iyileşti. Yıldızlara bakmak yaşamın bir mutluluğu haline geldi. Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle turizm platformlarında yıldızları izleme otellerinin sayısı iki bin on üç yılına göre on kattan fazla arttı. Görülebilen parlak yıldızlar ve mavi gökyüzü, Çin'in hava kirliliğine karşı savaşta zafer kazanma konusundaki kararlılığını ve aralıksız çabalarını yansıtıyor.